Bugün konuşacağımız konu çok değişik. Açıkçası bu konu hakkında nasıl bir yorum yapacağımı da bilmiyorum. Yani bir yandan onlar da haklı, fakat bir yandan benim kaçak göçmenler hakkında ne düşündüğümü de biliyorsunuz. O yüzden bu konu bana çok değişik geldi. Türkler de maalesef ki en sonunda Suriyeli olmayı başardı. Peki bu nasıl oldu? Biliyorsunuz ki ülkemize insanlar 11 sene boyunca düzensiz bir şekilde göç etti. Bu sürede birçok konuda maalesef ki geriledik. Ekonomi olsun, eğitim olsun bu konularda bayağı bir arka plandayız. Haliyle artık Türk insanı kendi ülkesinde yaşayamaz oldu. Yani şöyle düşünmek lazım aslında. Beterin beteri de var. Çok daha kötü durumda olan insanlar da var. Haliyle onlar artık bu ülkede yapabilecek çok da fazla bir şey bulamıyorlar. Bu yüzden TikTok'ta bir akım başladı ve bu akımla insanlar arkada yine komik bir müzikle Meksika'ya kaçak bir şekilde giriş yapıyorlar. İşte Türkler Suriyeli oldu derken ki kastım bu. Arkada bir müzik ve bu müzikle bu sefer de biz başka insanların ülkesine izinsiz bir şekilde giriş yapıyoruz. Nasıl oluyor bundan biraz bahsedeyim. Tabii ki de çok detay vermeyeceğim. Sadece bilinen şeylerden bahsedeceğim. Bu insanlar bir şebekeyle anlaşıyor. Söylediklerine göre bu şebekeler bunlara 9.000 10.000 dolar civarında bir fiyat biçiyor ve Meksika'ya kaçak bir şekilde giriş yapma konusunda kendilerine yardım edeceğini söylüyorlar. Bunu 5.000 dolar karşılığında yapanlar da varmış fakat bunların dolandırıcı olduğunu söylüyorlar. Yani bu işi yaparken aslında dolandırılma şansınız da var. Ardından sizi Meksika'ya götürüyorlar. Orada ilk kontrolleriniz yapılıyor ve o kontroller sırasında deport edilme şansınız da var elbette. Ama söylediklerine göre eğer ki iyi biriyle anlaşmışsanız kontrolleri çok kolay bir şekilde geçiyorsunuz. Ardından sınıra kadar geçiyorsunuz. Hatta sınırın birçok videosu var. Öyle bir tane dere gibi bir şey var ve oradan karşıya geçiyorlar. Ardından sınır kapısını geçmeye çalışıyorlar. İşte tam bu noktada iki şansınız var. Ki insanların %90'ı polise teslim olmayı seçiyor. Birincisi ya ülkeye kaçak bir şekilde giriş yaparsınız ki yakalanma ihtimaliniz çok yüksek. Yakalanmasanız bile kaçak bir şekilde giriş yaptığınız için ülkede yaşadığınız süre zarfında illaki yakalanırsınız yani. İkinci ihtimal ise direkt polise teslim olmak. Aslında ikisi de kaçak bir şekilde giriş yaptığınızı gösterir. Fakat bir tanesi daha da kaçak bir yol. Yani kelime cambazı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yok işte ben iltica hakkımı kullanıyorum bilmem ne. Tamam eyvallah, iltica hakkınızı kullanıyorsunuz ama ülkeye kaçak bir şekilde geliyorsunuz yani. Kaçak bir şekilde gelip iltica hakkını kullanıyorsun. Buna kaçak deniyor. Peki polise teslim olmak neden mantıklı olsun? Bu başlarda bana da çok saçma gelmişti ama polise teslim olduğunuz zaman sizi kampa götürüyorlarmış. Ve orada belli bir süre kaldıktan sonra ki söylediklerine göre şebekenin kalitesine göre bu değişiyormuş. Yani anlaştığınız kişinin ne kadar iyi olup ne kadar iyi olmadığına göre değişiyormuş. Bazen bir hafta, bazen bir ay, bazen 2 ay. Belli bir süre kampta kaldıktan sonra mahkemeye çıkıyorsunuz. Tabii ki bu sürede sizlere iltica yapmanızın sebebini soruyorlar ve evet, kampa gittiğiniz zaman iltica başvurusu yapıyorsunuz. Zaten bu yüzden bazı insanlar şu anda oraya bir şekilde giriş yapabiliyor.
İltica nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Bir ülkeye sığınmak, bu kadar. Yani o ülkeye sığınmak için bir başvuruda bulunuyorsunuz. Size bunun sebebini sorduktan sonra da geçerli bir sebep vermeniz şart. Peki Türkler hangi sebepleri kullanıyor? Çok basit. Kadınlar genellikle kocam beni öldürmek istiyor diyor. Ki böyle söyleyen neredeyse her kadının zaten başvurusunu kabul ediyorlar. Erkekler de işte ben Kürdüm ya da ne bileyim işte ben PKK örgütündeyim, benim Türkiye'de can güvenliğim yok diyorlar. Bu şekilde giriş yapabiliyorlar. Hatta dini olarak ayrımcılığa uğradığını söyleyen insanlar bile var ki bunların başvuruları kabul oluyor. Hele ki ellerinde bir kanıt varsa, sahte bir kanıt olsa bile geçerli sayılıyor. Bu şekilde başvurularını yaptıktan sonra orada oturma izinleri oluyor. Tabii ki sadece Meksika'ya bu şekilde girmiyorlar. Meksika'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne geçenler de var. Hatta Meksika bazen sizin oturma izninizi kabul etmiyor. Sizi deport ediyor fakat çoğu durumda Türkiye'ye değil Kanada'ya deport ediyor. Tabii eğer kampa kadar gidebildiyseniz. Ve bunlar evet aslında baktığınız zaman yasa dışı yollarla yapılan şeyler. Bir nevi bizim ülkemize kaçak bir şekilde girmesini istemediğimiz Suriyeliler şu anda bizler olduk. Üzücü bir durum ki insanların çok da fazla seçeneği olmadığını ben de biliyorum. Ama açık konuşmak gerekirse ben hiçbir şekilde yasa dışı yollarla başka bir ülkeye girmeyi savunmuyorum. Bu yanlış bir şey yani en azından bunu yapan insanların da bunu bence kabullenmesi gerekiyor. Bazıları insanlara şey yazmış işte biz orada polislere teslim oluyoruz. Yaptığımız şey yasa dışı değil falan. Fakat hayır, ben bunları yeterince araştırdım. Bazen sizi orada durduran polislere rüşvet bile veriyorsunuz. Yani bunlar yasa dışı değil de ne? Yani en azından bu insanlardan beklediğim tek şey yaptıkları şeyin kötü bir şey olduğunu, doğru bir şey olmadığını kendileri de kabullensin. Ondan sonra onların hayatını ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Bizi ilgilendirmez. Bizim Türkiye'deki insanlara bakmamız gerekiyor. Yani bizim aslında düşünmemiz gereken şey kendi sınırlarımız. Bizim sınırlarımıza bu insanlar çok daha rahat bir şekilde girebiliyor. Hem de öyle Amerika'da olduğu gibi işte aylık 10 bin, 5 bin kişi falan da değil. Yüz binlercesi geliyor Türkiye'ye. Ki ben de bunu anlamıyorum yani. Tamam mesela 11 sene önce Suriye'de savaş vardı. E buyursun savaş bitene kadar gelsinler değil mi? Buna eminim birçok insan bir şey dememiştir zaten. Çünkü hepimiz aynı şeyi düşündük. Oradaki karışıklık bittikten sonra kendi ülkelerine döneceklerini düşündük. Fakat böyle olmadı. Burada kalmaya, hatta vatandaşlık bile almaya devam ettiler. Ki hala buraya geliyorlar. Ulan bizim vatandaşımız buradan kaçıyor. Oradakiler buraya geliyor ki ekonomik olarak da çok da farklı değiliz yani. Şu an Türkiye'nin enflasyonu da maalesef ki çok fazla. Ben de bunu anlamıyorum arkadaş. Doğudaki insanlar buraya geldi. Bizim insanlarımız da batıya kaçtı. Harbiden üzücü ve tüylerimi diken diken ediyor bu durum. Ya gözünüzü seveyim, yapın yapın da bari bunu TikTok'ta paylaşmayın ya. Çünkü bizlere ne kadar zarar verdiğinizin farkında değilsiniz. Siz böyle yapmaya devam ederseniz eğer zaten Türkiye'ye çok fazla vize veren ülke yok. Vize verenleri de kaybedeceğiz. Türk pasaportu zaten çok değerli bir pasaport maalesef ki değil. Fakat bunu iyice değersiz yapacaksınız. Ulan Suriyelilere laf söyledik, şimdi bizim insanımız bunu yapıyor.
Üzücü bir durum. Gerçekten. Bari bunu birkaç beğeni alacağım diye, biraz para kazanacağım diye TikTok'ta paylaşmayın. Çünkü biliyorum TikTok'ta paylaşmanızın amacı bunu ticarete dönüştürmek. Kardeşim bana 9000 dolar verin sizi Amerika'ya getireyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Bu gibi insanların %70'i dolandırıcı oluyor, bilginiz olsun. O yüzden itibar etmeyin. Çok fazla diyecek bir şey yok açıkçası. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.